Adım Murat Kılıç. Şu anda İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Akademi İstanbul'da tiyatro eğitimi alıyorum. Orada ikinci sınıftayım. Yeşil mavi gözlüyüm. Gerçekten. Vallahi öyle. Yeşil mavi. Yani yeşil giyince yeşil oluyor, mavi giyince mavi oluyor. İnanmıyorlar ama işte öyle. Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahirli Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşürken. Mesela keşfe giderken Kuzey Kutbu'nu. Mesela denerken damarlarında bir serumu ölmek hiç ayıp olur mu? Seversin dünyayı dolu dizgin. O bunun farkında bile değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan. Ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Tahir'i Zühre sevmeseydi artık. Yahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybederdi ki Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.